Alo, Arnavut ciğerim. Ne yapıyorsun? Aa, ben de seni çok özledim. Bu gece gelin mi yanına? Ha? Ne
Dolphin bize olsamış. Çok teşekkür ederim Dolphin. Dolphin'den gelenler hoş geldiler. Teşekkürler.
diyorsun? Ulusa sesleniş yapalım mı seninle bu gece?
Ah çenem ağrıdı ya, çok güldük.
Ha? İster misin? Seni bu gece nüfusuma alayım mı?
Koptuk ya.
Ben şaka maka 2 saattir IRL yapıyorum ha.
Ha? Babam bir şey demez ya. İster misin?
Devam.
Oğlum ben bu arada mikrofonu kapatıp 3 saat daha boyunca güldüm.
Sana Türk Telekom altyapısı gibi bağlanayım mı bugün?
Onu söyleyeyim de.
Ne yapıyordun kanka?
Mikrofonu kapatıp ben gülmeye devam ettim. <laughs>
Peki Erzurum Doğu mu? Sami var var DC gel.
Yok abi, single'mış.
İster misin? Aa, seninle uzun uçuş yapıp saat farkını sıfıra indirmek istiyorum. Boş Marmaray'da ayakta gitmek ister misin benimle? Ha? Olur mu? Ne diyorsun? Seni elden ayaktan düşüreyim mi bugün? Ha? Murat Boz gibi takım elbise reklamlarında oynatayım mı seni bugün?
Ya kopardım ben böyle bir şey olsa bu arada ya. Atlamalı giderdim ya.
Akşam geliyorum o zaman ben. Tamam hadi. Bu kız bana ölüyor ya vallahi. Bu kız bana fena hasta. Hastalanmış.
Alo aşkım. Hayatımdan da mı? Ne haber? Özledin beni. Birazdan uçağa binip geliyorum Adana'ya, yanına. Bu gece seninle bilim kurulu toplantısı yapalım mı? Ha? Ne dersin? Yeni yasakları birlikte alalım mı? Bu gece. Nasıl olur? Ya da kahveni ekstra şat atmamı ister misin bu gece? Seni TikTok fenomeni yapayım mı? Ha? Nasıl olur?
<laughs> TikTok fenomeni yapayım mı ne ya? <laughs>
Dolgunu düşüreyim mi bu gece? Peki bütünlemeyi bırakayım mı seni? Kas gevşetici gibi gevşeteyim mi seni? Yumuşacık alırsın.
Bak kız kopuyor yalnız.
Şey ne yaptı kuzenin senin?
Kız koptu koptu.
İngilizce kursuna yazıldı mı? İyi öpüyorum aşkım.
Patlayacak o şimdi.
Uçağa binip geliyorum yanına. Hadi. Görüşürüz aşkım. Kendine iyi bak. Bay bay.
Alo. Çiğ köftem. Ne yapıyorsun?
<laughs> Çiğ köfte.
Düz yatakta uzanıyor musun öyle? <laughs> Ben de ben de. Brezilya fönü gibi düzleştireyim mi seni? Ha? Ne dersin? KYK borcunu yapılandırayım mı bugün? İster misin? Bedelli paramı seninle yememi istiyor musun? Ha? Sana fakir edebiyatı yapayım mı bugün?
Spike olup kırılayım mı sana bu gece?
Ha? Ne diyor? İster misin? Sana bu gece sosyal deney yapıp duygularınla oynayayım mı?
Ablayı çok.
Aa, ben de istiyorum. Jenga gibi üst üste dizip sonra bozayım mı seni? <laughs> Evet, evet. Ben de çok özledim. Aa, Monopoly parası gibi har vurup harman savurayım mı seni ha? İster misin? Aa, ben de seni çok istiyorum evet. Neyse tamam. Akşam oradayım ben.
Git, geldiğimde konuşacağız.
Tüm paralı yollardan geçelim mi seninle bu gece? Ne dersin? Ya da resmi tatil yapalım mı seninle ha? Nasıl olur? Migreni tetikleyeyim mi senin?
Abi ablayı göremiyoruz.
Bu gece tetikleyeyim mi senin ha?
Ablayı göremiyoruz Ferit.
Nasıl olur? Mutfak tezgahında unutulmuş soda gibi tadını kaçırayım mı senin? Ya da uzaktan bir eğitim vereyim mi sana? Adana'dan Mersin'e tantuni yemeye gider miyiz akşam?
Dörtlü böceğim. Ne yapıyorsun?
Adana'dan versin.
Seni çok özledim.
Çınar hoş geldin.
Bu akşam yanına geleceğim.
Çınar geleceksen oyuna geldi Ece.
Seni solaryumda unutayım mı bu gece? Ha?
Ahtapot yayın sonrası konuşmak isterim detaylı bir şekilde uygunsa mutlu olurum.
Ne dersin?
Son zamanlarda Baba eyvallah da maalesef ya.
Kredi kartını 12 ay taksit yapmamı ister misin?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Evet, ben de seni çok özledim.
Siz ne yaşıyorsunuz onu bile anlamadım da.
Gece ödemeli atayım mı sana ha? İster misin? Seni gizli numaradan arayıp sonra nefesini dinleteyim mi sana? Ha?
<laughs>
İster misin? Yoğurtlu makarna gibi her eve girelim mi seninle? Ben ne dersem evet diyebilirsin ya. <laughs> Evet, sorun yok yani. Tofaşını kabroya yapayım mı seninle ha? Doğan Kabak da incelemesini çeker. İster misin? Olur değil mi? Aa, tamam o zaman bu akşam geliyorum ben senin yanına. Baban da şey yaparsa tamam. Hadi öptüm. Hadi kapat kapat hadi yeter. Bu kız beni istiyor ya. Bu kız fena.
Akşam Rus ajanı gibi gizlice gireyim mi bu gece evine ha? Ya da yılbaşı ikramiyene konayım mı bu gece? Nasıl olur? Peki alttan kalan derslerini verelim mi seninle bu gece? Ya da kırmızı ışık yandığında kornaya basalım mı Konyaaltı sahilde? Nasıl olur? Ben işte uçağa binip geleceğim yanına kuzum. Bir saate falan yanında olurum. Tükenmez kalem gibi içime çekeyim mi seni hoh diye? Nasıl olur?
Berke EG.
Anayasa okuyalım mı seninle bu gece beraber? Öpüyorum seni aşkım. Şimdi uçağa binip geliyorum yanına. Hadi bay bay. Ya az önce kuzenimle konuşuyordum, meşguldüm. Bak ne diyeceğim sana.
Abla üçüncü kişi oldu telefonda.
Bu gece seni bilim kurulu toplantısı yapalım mı seninle bu gece ha?
Böyle ne anlamı var ki ama?
Ne dersin? Ya da Instagram'da mavi tık alayım mı? Ha, nasıl olur? Bütün emeği bırakayım mı seni? Ya da dolgunu düşüreyim mi bugün ha? Ne dersin? Tamam, öpüyorum seni. Görüşürüz.
Ay çok affedersiniz ya. Şey ben az önce sesli konuştum birazcık galiba. Kız arkadaşımla konuşurken biraz böyle sesli konuşabiliyorum. Kusura bakmayın rahatsızlık verdiysem. Çok sağ olun. Ya şey biz aslında kamera şakası yapıyorduk da. <laughs> Kameramız hemen şuradaki arkadaştaydı. İnsanların yanında garip telefon cümlelerini kullanıyoruz. İşte insanlar bu duruma ne tepki verecek onu ölçmeye çalışıyorduk. Rahatsızlık verdiysem de size çok özür dilerim. YouTube'da kanalımızın adı da The Boss. Abone olursanız da çok mutlu oluruz. Hatta arkadaşlar eğer siz de bizim YouTube kanalımıza abone olursanız nasıl mutlu oluruz, nasıl mutlu oluruz?
Bu konuyla ilgili yaratıcı fikirleri yorumlara yazsınlar.
Mesela
Sizden gelenlere özel de bu seride video yaparız.
evet, sadece sizden gelenler diye yapabiliriz.
De manyak olur.
Yorumları bekliyoruz fikirlerinizi.
Güzel olmuş.
Yorum atın kanka. Çıtır çıtır.
Güzel olmuş, güzel olmuş. Dolgunu düşünür müsün?
Fikir alıntı ama güzel uygulamışlar.
Nereden alıntı?
The Cult. Cult.
Ha.
The Cult mıydı? Das Cult mıydı? Öyle bir şey.
Perik 10-10 video.